İlham verir biliyor musun? Hat yazmasını bilmiyorum ama hat oyuyorum. Yazı tarzında işte bizim eski camiler oluyor. Böyle eskiye meraklı olanların şeyler oluyor. Onların siparişlerini o şekilde çalışıyorum. Yani nereden olursa olsun fark etmiyor yani Türkiye'de. Genelde her ağaçtan oluyor. Bazı birkaç ağaçlar dışında kavaktan olmaz mesela. O tarz şeylerden değil de. Genelde her ağacı çalışıyoruz ama ben yazıda cevizi çalışıyorum genelde. Ceviz ağacı. Güzel oluyor. Şey yaparken biz yapmadan önce ağaç bize gelir, bir tahta haline getiriyoruz ağacı. Ondan sonra yapacağımız şeyi çiziyoruz. Motifi ve yazıysa yazıyı geçiriyoruz ağaca. Ondan sonra başlıyoruz yani bizim makinalarımız bunlar. Ahşap. Bir de tokmağımız var. Bunlarla kabartma bizimki daha çizdikten sonra başlıyoruz oymaya. Demek sevdim, sevmesem bu yaşa kadar devam ettirmezdim yani. Ben 14 yaşında falan başladım bu işe. O zamandan beri devam ediyorum yani severek yapıyorum yani mutluyum yani aynı zamanda. Çünkü çok güzel bir sanat, değerli bir sanat, eski, çok eski bir sanat. Çeşitli dönemlerde gelen giden oldu bayağı. Geldiler, çalıştılar biraz. Onlara da böyle önce seyrederler. Nusret beni çok seyretmişti. Çok, ondan sonra ben de yapayım, ben de yapayım. Hadi çizdik bir şeyler verdik, baktık oluyor yani. Şöyle tut, şöyle vur. İskarpayı kesme işini yaparken işte ya şöyle yamuk tut. Burayı yaparken böyle yap. İşte temiz yap. Oldu, olmadı öyle o şekilde Nusret de yetenekli çıktı biraz. Kabiliyeti varmış ya. Ya şeyiyle yaparsa güzel. Ya aslında ben de yaşasın istiyorum bu. Çünkü bizim gerçekten eski eski geleneksel şeyimiz, kendi kültürümüz. Yani bir toplumda zaten kültürüyle ayakta kalır.
Çok seyahat eder. Dobruca'da oturuyor adam. Ailesiyle.
Bu şekilde yani ben de izlemeye başladım ustayı. Uzun bir süre hani çıraklık isteğini ilettim ustaya. Usta ilk başta yok olmaz etmez, sonradan aldı, yetiştirdi. Bu şekilde yani devam ediyorum. Yani bunu yaptıkça insanda bir rahatlama oluşturuyor bende. Yani o gerginliğini, huzursuzluğunu atıyorum ve dinlendiriyorum zihnimi. İleriye dönük tam bir şey söyleyemiyorum ama amacım hani ustam bana diyor ki sen beni geçtiğin zaman bu meslek ilerler. Yani hedefimiz o. Ustam o amaçla yetiştiriyor beni. Yani sen diyor beni geç. Benden daha iyi olman gerekiyor ki bu aktarımı sağlayabilelim. Diğer türlü yani bu meslek gittikçe daha da geriler ve yani kendin bir ürün ortaya çıkartmak ne kadar zor olsa da bir ortaya bir ürün koymak önemli olan. Çünkü yaptıklarımız hep hazır şey. Her şey hazır ama hep tüketiciyiz, bir üretimimiz yok. Ortaya bir ürün çıkartma isteği.